Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yüzarsif. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mod tanıtımı yapacağız. Neden mi aklıma böyle bir fikir geldi? Normalde ben bununla hiç uğraşmam. Ama arkadaşlarımız yazmış ki bazıları. Abi Allah rızası için Allah'ını seviyorsan Minecraft mod tanıtımı çek. Evet, o gün geldi çattı, ben de birbirinden harika bir nokta on üç serisine göre <laughs> unuttum. bir nokta on üç serisine göre bir tane, iki video, iki değil, üç değil, üç tane lan, ne iki değil, üç değil. Ben şu anda toplam bedava mı sanıyorum? Bir alana bir bedava taktiğini mi yapıyorum? Hayır. Üç tane mod paketim. Birincisi bu şeydir. İkincisi Minecraft zindanlar. Üçüncüsü ise tabii ki de, ya lanet olsun, tam videoya başlayacağım. Böyle şey oluyor ya. Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Ben şu anda şey yapmadım. Kulaklık takmadım. O yüzden özür dilerim. Kulaklık takmadığım için. Evet arkadaşlar, şimdi siz pardon. Şimdi hemen geliyorum. Bir dakika dur ya. Ben şimdi şeyin modun, şimdi ben bu bölümün adını söyleyeyim. Mod tanıtımı seri bir. Evet arkadaşlar, buradan her, buradan her hafta cuma günü, evet her hafta cuma günü bir tane mod bulacağım ve onları sizinle birlikte buluşturacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şu anda şu F P S'i F P S'i değiştirmek istiyorum. Eğer isterseniz de yorumlara yazın. Kubam videosu da gelsin. Şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Tabii ki de sunucunuz Yüzarsif. Evet arkadaşlar, her neyse. Kostümü de değiştiririm. Şöyle bir şey yapacağım. Her Minecraft videosuna güzel bir kostüm değişikliği. Nasıl bir şey ama çok harikayım değil mi? Tabii şeylerim tükendikten sonra da e, kostümlerim tükendikten sonra kostüm alacağım. Evet. <laughs> Böyle mallık bir yapacağım. Sizin için. Kulaklık takmıyorum. Eğer sesim bozuk geliyorsa düzelteyim şimdiden. Özür dilerim onun için. Arkadaşlar ben bir nokta on üç sürümünde oynuyorum dediğim gibi. Evet, bir nokta on üç sürümü harika bana göre. Bana göre harika. Evet, bana göre harika. Buradan şimdi yaratıklarımı alıyorum. Ama arkadaşlar bir şey unutmuşum. Ben niye kreatifdeyim? Ben niye hayatta kalmada değilim? Hemen onları da bir ayarlayayım. Geleyim. Ya ben niye ayarlıyorum şuradan? Şu an chatten yazarım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Uzun iki yıldır Minecraft oynamıyorum. Tabii bir önceki videom hariç iki, onu da saymasak iki yıldır Minecraft oynamıyorum. Pardon, sıfırdı. Evet, hayatta kalmadayım artık. Artık kalplerim bile bir değişik. Neyse. Bunu hiç geçmeyeceğim. Çok komik, çok komik şeyler. Şimdi ee, ben bir şey yapmamışım. Ha.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben bir şey yapmayı unutmuşum. Şimdi ben e, bir tane savaş robotları paketiyle bir tane şey e, yeni bir şey çıktı. Biliyor musunuz bilmiyorum ama <laughs> bu ne kadar saçma. Biliyor musunuz bilmiyorum ama e, bir tane mod paketim var artık. Artık o da çok satıyor. E, şeyin yaratıcıları söylemiş. Noş morş falan. Demişler ki bizler artık Minecraft zindanlar yapacağız ve onun mod paketini buldum ben. Önceden bu bir yıldır mı ne duruyordu ve ben bunun mod paketini çekmedim. Niye mi abi niye çekmedin derseniz üşendim. Gerçi üşenmekten ziyade benim o zaman YouTube kanalım bile yoktu. Evet arkadaşlar. Şimdi bu benim elmastan kaskım. Ne kadar havalıyım değil mi ama? Evet ben de biliyorum. Çok havalıyım. Neyse. Aman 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 ne hava ne hava ne hava. Çok fazla dedim bir şey bir şey falan yapayım dedim. Çok fazla uğraşmak istemiyorum. Evet direkt direkt zaten koydum. Evet direkt zaten yerin, yere koydum. Evet bu bizim savaş robotumuz. Şimdi ise bir de şöyle bir şey daha var. Bir de ben buraya e, şey koydum. Nasıl diyeyim? E, bunları şey yapmak için. Bunlarla savaştırmak için. Dur şu anda aldı koyduklarımızı böyle yapalım. Bunları savaştırmak için buraya yarı buraya şey e, çapulcu demir golem koyacağım. Savaşalım diye. Evet arkadaşlar onları da ilk önce bir dakika. Bir dakika abi. Şimdi bir dakika. Tabii Minecraft'ta istediğiniz eğer bir nokta on üçte bilinmeyen şeyler veya ev yapımı derseniz benim mimarlığım da güzel. Onu da yaparım sizin için. Yani sıkıntı yok onun için. Şimdi bin diye tıklıyoruz arkadaşlar. Shoot yazıyor. Şurada altta gördüğümüz tabii Mobizen'den yaptığım için görünmüyor. Shoot diye var. Şuradan böyle tank. Öldürdük. Gerçi vurul, vuramıyorum bile. Çünkü bu çok yukarıda. Lan ne vuruyorsun sen? Lan. İnanamıyorum arkadaşlar, bu çok güçlüymüş. Benim bir canım kaldı şimdiden. Arkadaşlar Minecraft'ta güzelden. Ana. Ya ama olmaz böyle bir şey ya. Ben robotum ya. Hala vuruyor. Şerefsize bak. Şerefsiz. Öç. Enes Avcı izlerim. Onlardan ölüm dermiş. Ya Enes Avcı kimmiş kardeş? Şimdi nerede o öç? Öç neredesin oğlum? Oğlum sen kimsin? Lan sen kimsin? Sen büyüdüğünde abine kafa mı tutuyorsun lan? Ha? Sen büyüdüğünde abine kafa mı tutuyorsun oğlum? Oğlum sen, senin yaşın kaç, başın kaç? Allah'tan üç tane demir buldum. Oley. O zaman şimdi yani bir şey. Tabi bunları bize saldırdığımız ha, doğru. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunların can barları var. Bunları vurduğumuz zaten bunların böyle canları azalıyor.
Ya abi kolay var. <laughs> Hiç uğraşmayacağım. Tabi arkadaşlar eğer komut blok arkadaşlar konuşamadım ya. Tükürürüm ben böyle şansımın için, her neyse. Evet arkadaşlar. Yuh lan. Daha bir tane robot tanıttım ancak altı dakika geçti, inanamıyorum. Buraya tabi komut blokları ile ilgili videonun da gelmesini istiyorsanız seve seve bir hali. Tabi ama ondan da üşeneceğim ama hadi neyse. Sev, sevinmeniz lazım. Sevinmeniz lazım. Evet, sevinmeniz lazım. Evet. Şimdi oluşum noktam bu. Kendime de kill çekeceğim. Killim lan ben. Kill kill. Kill et. Bir dakika. Evet, tüm varlık. Herkes ölsün. Ne güzel ya. Herkes öldü. Ve toprak toprak toprak. Oha. Evet, inanamıyorum. Aman Allah'ım. Evet, şun, şimdi ben sizleri de şuraya alayım. Ben iyisi e, direkt şuradan, ay pardon arkadaşlar. Tabii sizin için oyun arıyordum. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, sizin için oyun, oyun arıyordum. Şimdi ben şimdi size kısaca e, Minecraft zindanları göstereyim. Çünkü bu yeni çıkacak bir oyun. Tabii bunu eğer BİM, eğer BİM'e giriyorsanız BİM'de BİM'de oyunun satış fiyatı, yani e, şeyde satış fiyatı tamı tamına ne kadar mı deseniz tamı tamına yüz elli T L, yani yüz kırk dokuz T L. Yani o kadar pahalı bir oyun. O yüzden bunu da ben sizin için mod paketini buldum. Belki link atmayı da bilmiyorum. Ama link atmayı da yapabilirsem size bu mod paketinin linkini de atabilirim. Yani onun garantisini veremem fazla. O yüzden beni fazla zorlamayın. <laughs> Sınırlarımı aşamıyorum. Ve gaz, hayalet. Öküz. Lan senin güneşte yanman gerek şerefsiz. Lan sen kime vuruyorsun? Hele bir de arkadaşlar. Bununla... Aa, anahtar gole. K gole. Ana mini minnacık bir şey lan bu. Acaba bir dakika. Ağzına tüküreyim ben ya senin. Ay ben bunun olduğunu bilmiyordum. Abi özür dilerim. Abi vallahi özür dilerim. Abi billahi özür dilerim. Ben bilmeden yaptım. Abi ben bir hata ettim. Sen bana yapma aynı hatayı. Ağzına tüküreyim. Ay ya gidin ya. Diğerleriniz nerede lan? Topunuz gelin oğlum. Bir kere öldüm. Video bak anasını satayım kaç dakika olmuş. sekiz dakika olmuş. Birazdan bitireceğim. Hayat online serimiz de gelecek. Sesimi şu anda e, cihazdan birazcık uzaklaştım. Sesim kötü geliyorsa özür dilerim.
Çünkü gözüm bozulacak yakında. Uzaktan eğitime giriyorum. sekiz yedi saat oradan ders yapıyorum. Bilgisayara baka baka. Vallahi gözüm bo- bozulmaya yavaş yavaş adım atıyor. Bazen haberlerde yaz- çok haber izlerim. Bazen haberlerde yazı çıkıyor. O yazıları bazen hiç okuyamıyorum. Ne acıklı değil mi ama? O yüzden her acıklı o zaman her acıklı söz için bir like, bir abone ve iki de like, iki de yorum atın. Abone olanları ben bir gün e, şey atacağım tabii ki de. E, bir videomda göstereceğim abone olanlara. Sen kimsin oğlum? Senin yaş... A a a a a a okum oraya gitmedi. A a aman Allah'ım. Ya yürüyün gidin be. Ben herkese şöyle bir kill çekerim. Bin kat daha. Kill. Lan ben böyle kendimi <laughs> kill çektirdim az kalsın. Kill et eh. Tamam, tüm varlıklar öyle. Tabii onun yüzünü fazla göremediniz. Ben de biliyorum. Çok acıklı değil mi ama? Aman senden aç illegal. Ha. Bak şu çok tatlı. Ay mini minnacık bir şey ya. Ama arkadaşlar. Ananı. Pohu yedik. Lan gidin. Ana bak bu çok iyiymiş ha bu mod paketi. Buradan şeylerin şeylerini git <laughs> şeylerin şeylerini gidiyor. Ne kadar mantıklıyım ya. Ne kadar zekiyim ya. E herhalde bana şimdi bir, bir sürü yaratık saldıracak. Neden? Çünkü, çünkü gece. Şöyle tam setten yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben size buradan bütün bütün herkese göstereyim. Ondan sonra kurtulayım, videoyu bitireyim. Ne olursunuz arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni. Lan çapulcağım burada ne iş var? Burada Blue Team. Gel sen gel sen gel sen. Ananı. Öldük. Sıçtık. Sizin için resmen bu bir intihar gibi olacak. Ama olsun. Olsun. Ağzınıza tüküreyim. Gidin lan. Hoş. Kopur kopur. Oha lan. Oha lan. Video on bir dakika olmuş. Hesabım bunu karşılamıyor. <laughs> Oyundan çıktım maalesef arkadaşlar. Çok üzgünüm. Tabii eğer böyle bir şey olursa bu mod paketini indirirseniz böyle bir şey gözüküyor. Çok üzgünüm arkadaşlar. Ama bunun devamı bir sonraki videoda atacağım. Söz. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Evet söz veriyorum. Ya daha ne diyeyim? Söz veriyorum. Yemin mi edeyim? Yemin edemem çünkü dersler var, sınavlar var. Oho sanki L G S'ye hazırlık yapıyorum. Bu nedir arkadaşım? Neyse boş ver. Çok iyi en azından derse. En azından altı ay boyunca evde oturmaktansa derse giderim daha iyi. altı ay boyunca evde oturdum oturdum hiçbir şey yapmadım. Ne konu tekrar, tabii konu tekrar yapmam ama o da az. Bir tez kitabı almıştım. O da beş yüz sayfalık, onu bir haftada bitirdim, ondan sonra canım çok sıkıldı. Dananant. Her neyse ben niye konuşuyorum onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her şu filigranı ayarlayabilirsem. Evet arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay.